Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, diğer yayıncı arkadaşlarımız Mesut 05 ve Kaan Gamez ile birlikte üçümüz bir grup kurduk. Ve bu grup içerisinde oyunun daha oynanabilir bir hale gelebilmesi için konuştuk arkadaşlar. Ve belirli maddeler ortaya koyduk. Dedik bu maddeleri videolarımız içerisinde duyuralım. Umarım bu şekilde oyun gerçekten daha da oynanabilir bir hale gelebilir arkadaşlar. Sizlerin de aklında fikirler varsa bunları yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bizim aklımıza gelmeyen şeyler olmuş olabilir. Bugün sizlerle birlikte bu maddelere bakacağız arkadaşlar. Yani gerçekten önem arz eden maddeler olduğunu düşünüyorum. Umarım yöneticilerden bu videoyu izleyip güzel yönlü iyileştirmeler yapabilirler oyun içerisinde. Hemen ilk maddeyle başlayalım arkadaşlar. Maçın oyuncusu yenilensin. Yani daha da değerli ödüllerin getirilmesi gerekiyor arkadaşlar bu maçın oyuncusuna. Çünkü oynuyoruz, oynuyoruz. Yani verdiği ödül zaten belli. Mega paket. Mega paketin üstünde bir ödül alamıyoruz ve bu mega paketi de gerçekten çıkartamıyoruz arkadaşlar. Yani benim videolarımı izleyenler varsa ben kaç seferdir oynuyorum, oynuyorum. Mega paket çıkmıyor. Belki aranızda çıkanlar vardır ama ihtimali çok düşük arkadaşlar mega paket çıkmasının. Bunun yanı sıra yani maçın oyuncusuna kırmızılara bayağı bir elmas harcıyoruz ve üstüne elimizde hiç mega paket olmadan maçın oyuncusundan çıkıyoruz. Tamamen zarar olan bir oyun özelliği diyebilirim. Eskiden böyle değildi. Umarım maçın oyuncusu değiştirilir. 3 tane şeyi var. Yani üçü de oynanacak derecede değil bana göre. Üçünün de değiştirilmesi gerekiyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Onun dışında ikinci maddemize geçelim. Etkinlik. Etkinlik mevzusunu artık ben duyurmaktan, <laughs> videolarda söylemekten dilimde tüy bitti. Bu etkinliğe arkadaşlar yani şöyle söyleyeyim. Çok net bir şey söyleyeceğim. Şimdi burada ne diyor? 2000 puan kas diyor. 2000 puan gerçekten kolay kasılabilecek bir şey değil. Oyuna saatlerini harcayan birisi ancak 2000 puan kasar. Buna karşılık değen bir ödül olması lazım. Yani gidip de 15 joker kart için bilmiyorum kimse herhalde kasmaz yani 2000 puan. Tabii ki illaki kasanlar vardır sıralama için veya işte oyunu seviyordur, oynamak istiyordur durmadan onun için falan kasanlar vardır. Ama sırf 15 tane joker kart için açıkçası ben gidip de saatlerimi harcayamam. Bu etkinlik kısmına ultra paketin kesin olarak gelmesi gerekiyor. Yani bu son adımda ultra paketin olması gerekiyor. Onun dışında diğer adımlarda mega paket belki olabilir. Yani şu ortalara bir yerlere veya sondan birinci adıma mega paket eklenebilir. Ama son adımda kesin olarak ultra paketin olması gerekiyor arkadaşlar. Yani gerçekten güzel bir güncelleme olur eğer böyle bir şey yaparlarsa. Çünkü oyunda çok gereksiz bir zorluk var. Geldik üçüncü maddemize.
Üçüncü maddemiz de şu arkadaşlar, karakterleri tamamlayabilmek için gerekli olan kart miktarlarının azaltılması. Şimdi destansılar tamam yüksek olabilir. Aylardır <laughs> uzay lordunu tamamlayamıyor olabiliriz. Ama yani onun dışında efsanevi karakterler de aynı şekilde. Yani bunları da aylardır tamamlayamıyoruz maalesef. Yani bunların çıktığı ne zaman oldu? Bayağı uzun bir zaman olmasına rağmen tamamlayamıyoruz. Yani özellikle bu yaralı yüze ben kart toplamaktan feleğim şaştı. Durmadan kart topla topla topla. Yani sadece 5. seviyesinden 6. seviyesine çıkartmak için 1620 tane kart istiyor. Yani bu da demek oluyor ki sadece 5'ten 6'ya çıkartabilmek için bile yani çok fazla miktarda mega paket, efsanevi paket veya ultra paket açmanız gerekiyor. Yani bir de bunu fulllemek için ne kadar paket açmanız gerekiyor orasını siz düşünün. Bir seviye için bu kadar gerekiyorsa açmak için yani en başta biliyorsunuz karakteri açıyorsunuz, sonra 1, 2, 3, 4 diye gidiyorsunuz. Yani bu şekilde ilerliyor. Gerçekten çok ciddi miktarda kart gerekiyor bunun içinde. Yani aylar, yıllar gerekiyor maalesef arkadaşlar. Evet, gelelim dördüncü madde. Oyundaki çift ekran hilesi kapatılsın, ödülleri 3x daha fazla alanlar var arkadaşlar. Evet, bu da gerçekten çok önemli bir madde. Bu olayla milyon elmaslar kasanları gördüm ben gruplarda falan. Adamlar 10 milyon 20 milyon elmas kasmışlar. Yani bu bilmiyorum yapılabilecek. Yani bu olayın üstüne mutlaka gitmeleri gerekiyor. Yani adamlar mesela nasıl söyleyeyim 10 milyon 20 milyon elmas kastıktan sonra buradaki karakterleri çerez gibi çok kolay bir şekilde açabiliyorlar. Artık oyunda bir gayede kalmamış oluyor. Bu şekilde arkadaşlar, bu çoklu ekran gerçekten oyunun en büyük problemlerinden birisi. Belki çoğunuz bilmiyordur ama olay şu arkadaşlar, şu şekilde anlatayım. Kafa topu 2'yi 4-5 tane pencerede açıyorlar. Bunu yapmak mümkün değil. Çünkü aynı cihazdan bağlanamazsın hatası alıyorsunuz. Fakat bunu bir yöntemle yapıyorlar arkadaşlar. 4-5 tane ekrandan açıyorlar ve atıyorum mesela buradan ne açılacak? Ultra paket mi açılacak? Adam basıyor buraya, ultra paketi aça basıyor. 5 tane ekran varsa 5 tane ultra paket açılmış oluyor arkadaşlar. Bu şekilde ilginç bir şey. Detayını ben de bilmiyorum ama mutlaka düzeltilmesi gereken bir şey olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde geldik 5. maddemize, bot dondurma hilesine çözüm getirilmeli. Bu hileyi kullananları gördüm. Hatta çok eskilerden, bundan 1,5-2 yıl önce Yakın olarak tanıdığım kullananlar da vardı. Zaten şu an onlar oyunu bıraktılar. Konuşsam şey olmaz. Zaten isim de vermiyoruz. Sıkıntı yok. Yani bot dondurmayla bot olduğu gibi kalıyor arkadaşlar. Siz istediğiniz kadar gol atıyorsunuz. Zaten bir tane gol attıktan sonra üstün sayılacağınız için bot da hiçbir türlü hareket etmiyor zaten. Maçı direkt kazanmış oluyorsunuz. Bu sayede çok rahat bir şekilde etkinlik falan filan kasabiliyorsunuz. Bu da yani diğerlerine karşı nasıl söyleyeyim, çaba göstermeden üstün sağlamak olduğu için bu olayın da düzeltilmesi gerekiyor arkadaşlar. Geldik 6. maddemize. Eşleşme sistemi seviyeye göre değil de güce göre olmalı. Bunu da gerçekten destekliyorum. Çünkü şimdi mesela ben bu kadar seviye yaptım, buralara geldim, işte şu karakterleri açtım falan filan. Yani benden mesela bir önceki videomda şöyle bir şey istemişti arkadaşımız. Sevimli Dino'yla maç at demişti. Veya işte başka şeyler yazanlar da oluyor. Diğer küçük karakterlerle maç at diyenler oluyor. Maalesef ki atamıyorum. Çünkü ben mesela bu karakterle bir girersem oyuna içimden geçerler arkadaşlar. Beni o sahaya gömerler. Yani açık konuşalım. Çünkü ben geliyorum minnacık bir şey, karşıma dev gibi flashbang veya işte destansı karakterler geliyor. Hiçbir şey yapamıyorsun bu durumda. Yani o yüzden eşleşme sistemi seviyeye göre değil de güce göre olsa çok daha güzel olabilir arkadaşlar. Onun dışında çoklu ekrana değindi bir diğer yayıncı arkadaşımız da. Gerçekten bu çoklu ekranın ilk başta yapılması gereken güncelleme diyebilirim yani bunun için. Yani bir çözüm bulunmalı. Hani ban atılsın falan demiyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Belki içinizde kullananlar vardır. Ama bu olay haksız kazanca girdiği için yani bu olayın kapatılması gerekiyor arkadaşlar. Yani eşitlik olsun oyuncular arasında. Yani bug kullanarak, hile kullanarak yapılmaması gerekiyor. Zaten hani bu saate kadar yapanlar yaptı arkadaşlar, onlara ben bir şey demiyorum. Yani o şekilde yayıncı arkadaşlarımızın da talebi bu yönde. Yani umarım dediğim gibi dikkate alınır. Dikkate alınırsa güzel olur hepimiz için. Sizlerin de aklında varsa böyle oyunda düzelmesini beklediğiniz şeyler yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Yani hepimiz için iyi olur. Sadece benim için değil. Çünkü zamanında da hani söylemiştim. Ekipten, yani oyunun yöneticilerinden videomuzu izleyenler oluyor. Hatta bu konuda geri dönüş aldığım moderatörler de olmuştu. Yani o yüzden sizler de yorum kısmında belirtebilirsiniz olmasını istediğiniz güncellemeleri. Evet, maçımız 5-2. Karşımızda bir Kraken var. Yerden gol attık. Maç 6-2 oldu. Güzel ilerliyoruz. Bir gol yerden maalesef atamadık. Fark az. O yüzden hemen Golleri sıralasak iyi olur. 6-3, 3 fark var. Kapatılabilir bir fark. 7-3 yaptık. 44 saniye var. 8-3 yaptık. Gayet güzel ilerliyoruz. Yerden saçma sapan bir gol yedik. Evet. Evet, evet, evet. 3x golü anında dojladık <laughs> arkadaşlar. Kafası atar, gerekeni yapar. Adam bir de küfür etti. <laughs> Küfür emojisi attı. Aklımda şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani böyle maç anlarında olan şeyleri böyle shorts videosu haline getirmeyi istiyorum. Yani birkaç tane video yapmıştım öncesinde. Yayınlamadım ama hoşuma gitti gerçekten. Yani bu şekilde maç anında olan şeyleri müzikli bir şekilde shorts videosu olarak yayınlamayı düşünüyorum. Güzel olabilir diye düşünüyorum. Artık birkaç tane veya bir tane falan yayınlayacağım. Sizlerden aldığım geri dönüşe göre yayınlamaya devam ederim veya etmem. O şekilde evet, maç 15'e 4 oldu. Rakip çıldırdı. Biz yine bol şans dileyelim. Şöyle bir de gülücük emojisi atalım. Ulan atamadık, neyse. Arayüzde atarız arkadaşlar. <laughs> 3x'i iyi dojladık yalnız. O 3x'i yeseydik iyi şeyler olmazdı. Rakip öne geçerdi. Sonrası bilemiyorum artık, biz tekrar öne geçer miydik? Evet, şurada ödüllerimiz var. Hızlıca bunları da alalım. Ödüller kaybolmadan. Şu anda henüz bir takıma üye değilim. Ama mutlaka bugün veya yarın bir takıma üye olurum arkadaşlar. Evet, videomuzu da burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.